Ve kent içinden çıkılmaz bir bölüme giriyor.
Tam buraya da bir noktalı virgül koyun hocam. Bir son söz vereceğim size. Az sürem kaldı. Telefon hattımızdaki konumuzu daha fazla bekletmeyelim. Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Baran Bozoğlu telefon hattımızda. Sayın Bozoğlu, çok teşekkür ederiz. Daha uzun bir programda yeniden sizi konuk etmeyi arzu ettiğimizi başından söyleyerek birkaç dakikamız kaldığını hatırlatarak sorumu sormak istiyorum. Çevre açısından tabii Türkiye'de deprem risk analizleri doğru yapılıyor mu? Bu analizler bize ne söylüyor? Ve deprem anında yapılması gerekenler konusundaki, ki biraz evvel bir izleyicimizin sorusu var. İzmir Ali Ağa'dan Aydın Bey'in mesela. Yapılması gerekenlere ilişkin eğitim yeteri kadar verilebiliyor mu?
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Değerli hocama da teşekkür ediyorum. Bir saattir ben de takip ediyorum programı. Çok şey öğrendim kendisinden. Tabii şunu söyleyebiliriz. Bizim için asıl olan şey çevre mühendisliği, mühendislik bilimi açısından öncelikle biz afeti yönetmeyi değil, riski baştan bilmeyi ve risk üzerinden değerlendirme yapmayı, dolayısıyla afet olduktan sonra ne gibi çalışmalar yapılacağının baştan planlanması gerektiğini düşünüyoruz. Fakat bu konuda yeterli çalışma yapılıyor mu? Tabii ki ne yazık ki daha doğrusu yapılmıyor. Öncelikle şunu söylemek lazım. Bütün yurttaşların deprem olduğu anda evinin içerisinde ve dışarıda ne yapacağı konusunda bilgi sahibi olması lazım. Yani toplumun bütün kesimlerin bu konuda hazırlıklı olması gerekiyor. Ardından da tabii ki afet durumunda ne yapılması gerektiğini dair çalışmalar yapılması gerekiyor. Biz tabii bu olayı Kocaeli'nde hatırlarsınız büyük endüstriyel kazalar da yaşandı. Bazı fabrikalarda yangın çıktığını hatırlarsınız.
Evet.
Şimdi bu konuda bir kere kentin merkezinde yapılacak olan çalışmalarla sanayi alanında yapılacak olan çalışmalar tabii ki birbirinden farklı. Bizim burada bir mevzuatımız var. Büyük endüstriyel kazalara dair bir yönetmeliğimiz var. 2010 yılında bu yönetmelik ilk defa yayınlandı ve bu yönetmelik şunu söylüyor. Endüstriyel kaza olduğu zaman bu tesislerin ne yapacağına dair risk değerlendirmesi yapmaları, AFAD'ın acil durumlara dair harici risk değerlendirmesi çalışmaları yapması, Çevre Bakanlığı ve Çalışma Bakanlığı çeşitli hükümler getiriyor. Bakın 2010 yılında yayınlanmış bu olumlu yönetmeliği biz iki defa erteledik. Yani kurumlara verilen sorumluluklar iki defa ertelendi. 2013 yılına gelindi. Kurumların sorumlulukları tekrar ertelendi 2017'ne. Şu anda AFAD tarafından endüstriyel kazalara dair harici risk değerlendirme ve eylem planları konusunda bir çalışma yapılmıyor 2017'nin Temmuz ayına kadar.
Evet.
Bu bir aslında bizim acil durumlara karşı ve deprem gibi endüstriyel tesisleri etkileyebilecek kaza karşı yeterince hazırlıklı olmadığımızın bir göstergesi.
Evet.
Aynı zamanda sözü toparlıyorum, farkındayım, kapatacağız herhalde programı.
Çok teşekkür. Evet, maalesef.
Şunu söylemek lazım.
Çok teşekkür.
Deprem insanı öldürmez.
Deprem değil, depreme karşı hazırlıklı olmadığımız için geçmişte aldığımız kararlar insana zarar verir, insanın canını yakar. Biz çevre mühendisleri olarak, çevre mühendisleri odası olarak öncesinde iyi bir risk değerlendirmesi yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Daha sonra da yaşanacak çevresel problemlere karşı da hazırlıklı olunması gerektiğini düşünüyoruz. Şu anda bu konuda da yeterli bir çalışma yapılmadığını da söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok değerli söyledikleriniz Sayın Bozoğlu. Hocam süremiz bitti maalesef. 1,5 saatin sonuna geldik. Biz bir cümle son bir cümle bile zamanımız yok belki ama belki bir cümleyle siz bu konuda uzmansınız.
Bir toparlayalım mı?
Ne dersiniz?
<laughs> Şimdi tabii Çevre ve Şehircilik Bakanı daha bu konuda yeni ama danışmanları mutlaka var. Çok kısa olarak şöyle söyleyeyim. 145 milyon nüfusu olan Rusya'da kentte kilometre kare başına düşen kişi sayısı 1004 kişidir. 1004. 80 milyon nüfusu olan Türkiye'de kentteki kişi sayısı 2580'dir. Yollara çıktığınız zaman insan karmaşasından göremezsiniz.
Evet.
Metrobüsleri sıkışarak girerler insanlar, metroyu sıkışarak. Dolayısıyla demek ki Türkiye kentleşemedi. Şimdi ve geçen gün Çevre ve Şehircilik Bakanı dedi ki işte büyük bir deprem geliyor. <clears throat> Yapılarınıza baktırın, yıktırın, yaptırın.
Evet.
Bu kentsel dönüşüm değil ki. Bu yapısal dönüşümdür. Yapısal dönüşüm ne yapar? Kentleri daha içinden çıkılmaz, daha fazla araç, daha fazla insan getirir.
Evet.
Kentsel dönüşümdeki anlam bu değildi.
Halbuki kenti evet.
Kentin yıkılarak mahalle ya da ilçe bazında geniş yollar yaparak, insanlar için geniş alanlar açarak, kirliliği ve en aza indirerek, ulaşım olanaklarını en fazla artırarak kentli gibi eğitilmiş uygar insanların toplandığı yer yapmaktı.
Peki. Peki. Sayın Ercan, galiba bu konuyu bunu konuşmaya devam edeceğiz galiba.
Şu anda bakanlık bunu kabul etmiyor.
Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler.
Estağfurullah.